Bebeğinizin ilk bir ayında sizi neler bekliyor? Bir aylık bebeğiniz neleri beceriyor olmalı? Bebeğinizin bu ayda yapabildiği en iyi şey ağlamak. Çünkü sizinle tek iletişim kurmasının yolu bu. Acıktığının, huzursuzluğunun veya bir problemi olduğunu söylemenin tek yolu bu. Bu nedenle her ağladığında kucağınıza almanız, her ağladığında emzirmeniz gerekiyor. Kucağına alma alışır laflarına pek fazla aldırış etmeyin. Bu dönemdeki en önemli işi de emmeyi öğrenmek. Sizin de en önemli işiniz bu. Bu nedenle bebeğiniz aslında sizin yaka iğneniz olacak ve sürekli ona doğru bir şekilde emmeyi öğretmeye çalışacaksınız. Bebeğinizin bu dönemde refleksleri çok kuvvetli. Emme de bir refleks, yakalama da bir refleks ve bunların hepsi hayatta kalması için gerekli olan şeyler. Bebeğinizin görme mesafesi çok kısa olduğu için onunla iletişime girmek istiyorsanız yaklaşık 20 santim kadar yanına gelmeniz gerekiyor. Çünkü daha ilerisini göremiyorlar. Eğer şanslıysanız ve bebeğiniz gece saatlerce uyuyabiliyorsa yine de en az 3 saatte bir kaldırıp emzirin. Çünkü bu ayda kilo alımı çok hızlı olacaktır. Gündüz de kendi teklif etmese dahi 3 saati geçirmeden emzirmeye çalışın. Tummy time aktiviteleri de bir aydan itibaren başlanabilir ve kas gelişimini hızlandırabilirsiniz.